Mehmet Bey, şu anda altında son durum nedir? Hareketlik nasıl?
Şu anda altında biraz düşüş var. Yani biraz düşmektedir şu anda. Cumhuriyet altını şu anda on altı bin, on beş bin altı yüz elliye satıyoruz. on beş bin dört yüz elliye alıyoruz.
Hı hı.
Gram altında iki bin iki yüzden alıyoruz, iki yüz kırktan satıyoruz yirmi iki ayar. Şu anda alışlar pek millet genelde satıyor yani bu e, pamuk masrafı falan tarımdan dolayı biraz satışlar var yani düş, düştüğünden dolayı da biraz millet satıyor. Yükselir büyük ihtimal ama belli bir noktaya kadar düşmesi lazım yani. Sonradan satış şeylerine gelir yani biraz yükselir yani.
Peki şu anda ne kadar bir düşüş bekleniyor?
Şu anda on beş bine, Cumhuriyet on beş bine kadar düşme ihtimali vardır yani ama belli değil, yine dönebilir yani yukarı doğru. Yani bu ay içerisinde bayrama geçeceğiz gerçi, biraz piyasalar gevşer yani biraz duraklama olur.
Hı hı.
Bayramdan sonra olabilir yani. Düğün salonu, düğün sezonu şu anda e, pek yani altın düşük olmasına dair yine para yok. Millete biraz para sıkıntısı var.
Hı hı.
Fazla alış yok yani. Genelde satılıyor yani şu anda.
Peki gram, çeyrek, yarım, tam altının fiyatlarını teker teker alabilirsin.
Cumhuriyet altını şu anda on beş bin altı yüz elliye satıyoruz. Gram altını iki bin iki yüz kırktan satıyoruz. Çeyrek altını üç bin dokuz yüz elliden satıyoruz. Yarımda yedi bin dokuz yüzden satıyoruz şu anda. Altındaki hareketlilik şu anda aynı yani bir aydır aynı fiyatlarda seyrediyor. Biraz düştü yani fazla değil. Ama yükselir yani büyük ihtimal yükselir yani yirmi ikiye kadar Cumhuriyet altını yükselme ihtimali var. üç bine kadar gram da gidebilir.
Ortalama.
Yani on birinci aylara kadar, on birinci ayda falan biraz yükselir yani o zamanlara kadar böyle gider.
Son olarak vatandaşlara neler söylemek istersin?
Altın almalarını tavsiye ediyorum. Şu anda altın fiyat düşüktür yani fiyat düşük olduğundan dolayı almalarına talep ediyoruz. Yani ticaret için en çok Cumhuriyet altını gidiyor. Yani bizim burada en çok zinet, Cumhuriyet altını yani zinet dediğimiz altın. En çok onlar gidiyor. Ev ufak tefek şey oldu mu çeyrek alıyor yani yatırım için.
Peki altının düşmesinin sebebi ne?
Altının düşmesinin dünya genelindeki altın borsasının düşmesinden dolayı altın da düşüyor.